يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Garaibu tefsiri. Tefsirin gariplerine dair misalleri verecek şimdi. Yani yapılan değişik tefsirler. Zekerel Allametu Es-Suyutiyu fi kitabihil İtkan. İmam Suyuti, Allame Suyuti İtkan isimli kitabında naklen anil Kirmani, Kirmani isimli İmam Kirmani'den naklederek zikretmiş ki şöyle demiş: Ennehu ellefe kitaben fi mücelledeyni. Bu İmam Kirmani bir kitap telif etmiş fi mücelledin, iki cilt halinde ki semmahu el acaibe vel garaibe. Acayip ve Garaib isimli bir kitap, iki ciltli bir kitap yapmış. Dammenehu, o kitabına katmış akvalen munkereten fi tefsiri. Tefsirde münker olan, yani kabul edilmeyen, merdut olan sözleri o tefsirine katmış ki o sözleri söylemek la yecuzu kavliha. Onları söylemek caiz değildir. Velel i'timadu aleyha, yani ala hadihil akvali. Bu kavillere, bu sözlere itimat etmek, dayanmak da caiz <coughs> olmayan tefsirleri katmıştır, sözleri katmıştır. Neden bunların üzerine itimat etmek sahih, caiz değil ve bunları söylemek caiz değildir? لِأَنَّهَا مِنْ أَقْوَالِ اَهْلِ الضَّلَالِ. Dalal ehlinin, sapıklık ehlinin, dalalet ehlinin sözlerinden olduğundan ötürü. Peki bunları niye zikretmiş? Ve innema zekeraha, bu kavilleri, bu sözleri zikretmiş لِلتَّحْذ۪يرِ minha, bu sözlerden sakındırmak için. Ve kâle, ve İmam Kirmani demiş ki innema eradtu bi zikriha, ben bu tefsirleri, bu sözleri zikretmemin sebebi şundan ötürü en ya'lemen nasu, insanlar bilsin diye, enne fîmen, şu kimselerde vardır, yedda'il ilme, ilmi iddia edenlerde humqa, ahmaklık olduğunu iddia eden, ilim iddia edenlerde, böyle kimselerde ahmaklık olduğunu bilsinler diye zikrettim. Yani bu tefsirleri yapıp kendisinde ilim olduğunu iddia eden kimselerde ahmaklık olduğunu, ahmak olduğunu insanlar bilsin diye ben bunları zikrettim diyor. Ve nahnu nenqulu tarafen minha. Biz de bunlardan, bu sözlerden bir kısmını zikredeceğiz. Ve nenqulu ba'da ahvalin uhra anil batıniyeti. O batınilerden diğer başka sözlerin bazısını da zikredeceğiz ki hatta ta ki yahzeru, sakınsın el müslimune, Müslümanlar min emsali hadihil ebatili, bu gibi batıl şeylerden Müslümanlar sakınsın diye diğer başka sözleri de söyleyeceğiz, zikredeceğiz. O batıl şeyler ki elleti dehalet alel ümmetil İslamiyeti, ümmet İslamiyete Girmiş, içine girmiş. Bisebbebi taassubil a'ma, o körü körüne olan taassup sebebiyle ve ittiba'il ehva ve hevalarına tabi olma sebebiyle İslam ümmetine giren o batılları zikredeceğiz ki insanlar onlardan, Müslümanlar onlardan sakınsınlar. Emsiletun ala hâzihil garaib. Bu garip tefsirlere dair örnekler. Ne diyor? Evvelen fi kavli Teala. İlk olarak Allah-u Teala'nın şu kavlinde Hamim, Ayn, Sin, Kaf ayetinde kalu şöyle tefsir etmişler. El ha'u harbu Ali'in ve Muaviyete. Yani ha'dan maksat Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye'nin savaşıdır. Haşa. Vel mimu velayetu Beni Mervan. Mim'den ise mim'e gelince yani Beni Mervan'ın ve Mervanoğullarının velayetidir. Onların halife başa geçmesi. Vel aynu velayetu el Abbasin. Abbasilerin velayeti. Ve sinu velayetu Süfyaniyin. Hazreti Ebu Süfyan var ya, onun çocuklarının velayetidir diye tefsir etmişler. Peki hani a, ha, mim, ayn, sin, kaf. Vel kafu, kaftan ise el kudvetu ya da el kadvetu ya da el kidvetu. Hepsi oluyor. Bil Mehdi, yani gelecek olan ahir zamanda gelecek olan Mehdi'ye tabi olmaktır demişler. İlâ gayri mâ hunâlike mined-dal, ve bunların dışında olan bir dalaletlerden dışında, yani zikrolunan dalaletler de var yani. Thaniyen, ikincisi kavlu Teala ve lekum fil kısasi hayatun ya ulil elbab. Ey akıl sahipleri, sizin için kısasta ne vardır? Hayat vardır. Yani büyük bir hayat vardır. Tenvin tazim içinde olabiliyor. Yani sizin için kısasta hayat vardır. Çünkü mesela kendinin de öldürüleceğini bilen bir kişi başkasını öldürmekten vazgeçer. Böylece hem kendisi yaşar hem de öldürmek istediği kimse sağ kalır. Değil mi? Ayetin devamında diyor ya hani umulur ki korunursunuz. Yani haksız yere adam öldürmekten korunursunuz bu kısas sayesinde. Bunu şimdi böyle tefsir etmişler. Kalu el kısasu, yani el kısasu el muradu bi kısastan maksat hani ve lekum fil kısası için kısaslarda, kıssada, kısasta ne vardır? Hayat vardır. Yani el muradu bihi kısasul Kur'an'ı. Kur'an'ın kıssalarıdır. Yani Kur'an'ın kıssalarında sizin için hayat vardır. Ne alaka? Kısas o kıssa anlamına gelmiyor ki. Ve huve batılun lugaten ve şer'an. Hem şer'i olarak hem lugavi olarak bu batıldır. Ve kavlun öyle bir sözdür ki la yekulu bihi, onu söylemez o sözü illel cuhela. Ancak o cahil kimseler bunu söyleyebilir. Çünkü sen bunları bu şekilde tefsir edersen ayetin zahiri kalmıyor. Yani şeriat diye bir şey kalmaz. Kısas kalmadı, namaz kalmadı. Namazı dua yaptılar, kısası kıssa yaptılar. Bilmem başka bir sürü tefsir söyleyecek Değil mi? Onları da işleyeceğiz. Çok garip tefsirler var. Salisen, üçüncü olarak Kavlu Teala velakin liyatmainne kalbi var ya, hani diyor şey ayeti bu. Hazreti İbrahim şey olarak hani bir zamanlar İbrahim diyor ey Rabbim ölüleri nasıl dirilteceğini bana göster demişti. Allah yoksa inanmadın mı buyurdu. İbrahim Aleyhisselam da yok inandım fakat kalbim iyice kansın diye istedim dedi. Devamında hani diyor Allahu Teala ise Allahu Teala diyor öyleyse kuşlardan 4 tanesini tut da onları kendine alıştır ve her birini keserek etini tüylerini karıştır. Sonra her dağın başına onlardan birer parça koy. Sonra onları çağır. Koşarak sana geleceklerdir buyurdu. Hem bil ki Allah güçlüdür, hikmet sahibidir dedi. Şimdi bak burada hani dedi ya keyfe tuhyi erini keyfe tuhyil mevta, bana göster ölüleri nasıl diriltiyorsun. Bu Hazreti Allahu Teala dedi ki sen inanmadın mı? O dedi ki inandım fakat kalbim mutmain olsun diye. Velakin liyatmainne kalbi, kalbim mutmain olsun diye. Kalu dediler ki inne İbrahim'e kâne lehu sıddîkun. İbrahim Aleyhisselam'ın sadikun pardon bir dostu vardı. Ne alaka? Ve vasafahu bi ennehu kalbi. O dostuna kalbim diye vasfetmiş, nitelemiş. Yani ona kalbim diye sesleniyormuş. Ve fesseruhu ve bu kalbi yani velakin liyatmainne kalbi, kalbim mutmain olsundan tefsir etmişler. Bimana velakin liyeskune sadiki, yatışsın diye. Dostum yatışsın diye. Ne alaka? Dostu ne alaka? Yani çok uzak. Ve hâzâ ba'idun cidden, bu gerçekten uzaktır. Yani tefsir bakımından uzak bir tefsirdir arkadaşlar. Devam edelim. Rabi'an kavlu Teala Rabbena ve la tuhammilna, ey Rabbimiz ve la tuhammilna, bize yükleme ma öyle büyük ki la taqate lena bihi, biz o yükü taşımakta yük yani taşımayının gücümüzün yetmediği, takatimizin olmadığı yükü bize yükleme. Şimdi bu yükten ne kastetmiş demişler. Kalu innehu'l habbu, o sevgidir. Vel işku muhabbettir ve vel işku aşık olmaktır. Yani aşık olmak hani insanın gayri ihtiyarı ya. Bu yüzden diyor yani bize aşk yükünü yükleme. Ne alaka bu da? Fefesseru ma la taqate lil insani bihi, insanın tefsir etmişler. Ma la taqate lil insanın gücünün yetmediği bihi, o şeye gücünün yetmediği şeyi tefsir etmişler. Bihade tefsiril batıl. Bu batıl tefsirle ki aşık olmak muhabbet duygusuyla tefsir etmişler. Ve hâze işte bu tefsiri hakahu nakletmiş Kevaşi fi tefsiri. Kevaşi tefsirinde bunu nakletmiştir. Hamisen <coughs> beşinci olarak Kavlu Teala ve min şerri gasikin, ve gecenin şerrinden de Kul a'udhu bi rabbin nas, insanların Rabbine sığınırım. İzâ vakabe, o gecenin karanlığı bastığı vakit. Hani gecenin karanlığı bastığı vakit insan şerlerden emin olmuyor ya, gece çünkü insan görmüyor. Bu yüzden diyor gecenin şerrinden de karanlığı bastığı vakit vakabe, yani karanlığıyla bürüdüğü, karanlığıyla bastığı vakit Ona insanların Rabbine Allah'a sığınırım yani. Kalu demişlerdir ki innehu ezzekeru. Haşa bu gasıktan maksat nedir? İnsanın erkeklik affeder organıdır. İza intasabe dikildiği zaman, kalktığı zaman insanın erkeklik organından Allah'a sığınırım. Haşa. Ve haza bila şek, bu hiç şüphesiz diyor. Cür'etun garibetun. Bu garip bir cürettir arkadaşlar. Şaşılacak bir cürettir. Ve vekahatun şeni'atun, çirkin bir küstahlıktır. Vekahat küstahlık. La tasturu, sadır olmaz. İlla min sefil, ancak o beyinsiz ahmaka, ahmak kimseden ancak bu sadır olan bir sözdür. Sadisen altıncısı, görüyor musunuz ne kadar ayetleri saptırıyorlar bağlamından. Kavlu Teala ellezî, o Allah ki ceale lekum, sizin için yarattı, mineşşeceril ahdari, yeşil ağaçtan naran bir ateş ki fe izâ entum minhu, sizler bir anda ne yapıyorsunuz? Minhu, o ateşten tuqidune, yani şey yapıyorsunuz, yakıp duruyorsunuz. Şimdi siz ondan yakıp duruyorsunuz, o ateşten yani. Kalu el muradu bişşeceri el ahdari. Burada yeşil ağaçtan maksat İbrahim. Yani Allah sizin için İbrahim'i yarattı. İbrahim'den neyi yarattı? Naran, yani nunarı da nur şeklinde. Nur şeklinde. Ve naran ey nuran Muhammedin. Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah sizden yeşil ağacı, sizin için yeşil ağaç İbrahim'i yarattı ve o ateş de İbrahim'den de nurunu yarattı. Ya feize entum minhu tuqidun, sizler ondan yani yakıp duruyorsunuz, yani taktabisune dine, ondan dininizi alıyorsunuz o Muhammed'den. Ve hâzâ tefsirü minel garâib, bu tefsir acayiplerdendir ki la tedul aleyhi lugatu. Lügatın delalet etmediği bir tefsir. Ve huve tevilun batilun li nususil Kur'an. Kur'an'ın ayetlerinden, naslarından ötürü bu tevil batıl bir tefsirdir. Ve in her ne kadar kâne olsa bile sebkuhu, bunun kalıbı cemilen, bu tefsirin kalıbı cemil, ibaresi latif olsa bile bu tefsir yanlıştır. Yani evet manası doğru olabilir ama yani insanın gözüne kulağına hoş gelebilir ama bu ayetten çıkarılamaz. Nemazicu an tefsiri şiati. Burada yani Şiaların tefsirinden bazı örnekler, bazı misaller diyecek. Eşşiatu hum firakun adidetun. Şialar birçok fırka, birkaç fırkadır. Esrefu aşırı olmuşlardır. Fi hubbil imami Aliyin kerramallahu vecehu. Allah yüzünü pak kılsın Hazreti Ali'nin sevgisinde, İmam Ali'nin sevgisinde israf etmişler, aşırı olmuşlardır. Feminhum, o Şialardan bir kısmı men egraka dalmıştır, batmıştır. Fi nefsi teşeyyü'i hatta kefere.
Şialık inancına dalmış, hatta kefere ta ki öyle ki kafir olmuştur diyor. Ve ala re'si haulâi, bu kafir olanların başını çekmektedir. İbn-i Sebe'in el Yahudiyyul habis, habis pis olan Yahudi onların başını çekmektedir. O İbn-i Sebe ki ellezî ma i'tenekal İslam'e, İslam'a sarılmamıştır. İ'teneka boynuna sarılmak. Boynuna sarılmamıştır İslam'a illa bi kastil keydi lehu, o İslam'ı tuzak kurmak için ve dessi fihi, o İslam'ı kirletmek için ancak İslam'a tabi olmuştur. Ve minhum men ya'takidu, o Şialardan bir kısmı da men ya'takidu şöyle itikad eder. Bi ennel emine, o emin olan Cebrail aleyhisselam, bi ennel emine Cibril'e kad tahe ve ahta'e. Yani yolunu şaşırmış ve ahta'a ve yanılmıştır fin nuzuli, Kur'an'ı indirmekte. Yani Kur'an'ı yanlış kişiye indirmiş diyorlar haşa. Ve ennehu, ve o Cebrail aleyhisselam kâne normalde seyenzilü bir risaleti indirecek idi. Risale-i peygamberliği ala Aliyin, Hazreti Ali'ye indirecekti. Fe ahta yanıldı ve nezele ve indirdi ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve peygambere Hazreti Muhammed aleyhisselama indirdi. İşte ve haulâi, bu kısım kânû daimen her zaman olmuşlardır fi harbin savaş içinde ve husumetin düşmanlık içinde me'al müslimine Müslümanlarla beraber. Yani Müslümanlara her zaman düşmanlık ve onlara hile tuzak yapmışlar. Hatta verede ta ki diyor varit olmuş, öyle ki varit olmuş ki enne Aliyen Hazreti Ali nefsehu kendisi bizzat kendisi şennel gârete aleyhim. Şenne düzenledi. El gârete baskın. Gâret gece baskını aslında. Yani bunların üzerine baskın düzenlemiş Hazreti Ali kendisi. Yani askeri baskın düzenlemek. Terim yani. Şennel gârete aleyhim, yani onların üzerine askeri baskın düzenlemek. Ve harebehum onlarla savaşmış. Ve taredehum onları sürgün etmiş. Ala küfrihim yani onların kafir olduklarından ötürü ve dalalihim ve dalale sapkınlıklarından ötürü. Bir kısmı da diyecek ki mu'tedildir. Ve minhum unasun mu'tedilne. Bir kısım da mu'tedildirler. Mu'tedil insanlardır. Lem yeskutu düşmemişlerdir. Fi haviyetil küfrü küfür çukuruna düşmemişlerdir. Ancak ve innema halefu aykırı olmuşlar, muhalefet etmişler. Ehle sünneti ve vel cemaati. Ehl-i sünnet ve cemaate muhalefet etmişler. Küfür çukuruna düşmemişler ama. Ve'tekadu ve itikad etmişler ki bi eftaliyeti Aliyin Hazreti Ali'nin daha faziletli olduğuna ala cemi'i sahabeti tüm sahabeden daha faziletli olduğuna inanmışlardır Hazreti Ali'nin.
Ve ennehu ve Hazreti Ali'nin afdalu min Ebi Bekir'in ve Ömer'e ve Osman'e. Hazreti Ali'nin Ebu Bekir'den, Ömer'den, Osman'dan radıyallahu anhum daha faziletli olduğunu söylemişlerdir. Ve ennehu Hazreti Ali'nin. Ve bi ehakkiyeti daha layık olduğunu bir hilafete, halifeliğe daha layık olduğunu itikad etmişlerdir. Neden daha layık olduğunu itikad etmişler? لِأَنَّهُ min alil beyt. Hazreti Ali ehli beytten ya, ev halkından Peygamber Efendimizin. Bu yüzden diyor o daha layıktır. وَاَعْتَقَدُوا ve düşünmüşler, itikad etmişler ki bi ennel hulafâ'e selâsete o üç halife Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman kad selebu soymuşlar Aliyen Hazreti Ali'yi hakkahu hakkını, yani hakkını ondan almışlar. Fi tevellihimel hilafete halifeliği ele almakta, yani halifeliği almakta, halifelik başına geçmekte Hazreti Ali'nin hakkını yemişlerdir diyorlar. Ve minhum onlardan bir kısmı da men yufaddilu Aliyen fakat sadece Hazreti Ali'yi diyor üstün görüyor. Ve minhum men la yektefi bidalike. Bazıları da bununla yetinmiyor. Bel yeştumu yani sövüyor eşşeyheyni, o şeyhen dediğimiz Ebu Bekir ve Ömer, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'e sövüyorlar. Hatta onu bırak Hazreti Ayşe'yi bile sövüyorlar. Ve ya'takidu fihim, onlar hakkında düşünüyorlar, itikad ediyorlar bu Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer hakkında ed-dalale, sapıttıklarını, küfre gittiklerini haşa söylüyorlar. Vel iyadu billah, bundan Allah'a sığınırız. Ma'a enne Allah Teala, halbuki bununla beraber Allahu Teala esna aleyhime, onları övmüş bu Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'i fi ayatin adidetin, birçok ayette. Yani mesela hani diyor ya izhuma fil gari, Hazreti Ömer'in de lisanı üzerine dinen yaklaşık 60 tane ayet mi ne var? Ve cealehum, onları kılmış Hazreti Allahu Teala min hasseti ashabi nebihil kerimi. Peygamber Efendimizin aleyhi efdalus salatu vesselam, onun üzerine en yüce salat ve selam olsun, Peygamber Efendimizin ashabından en seçkin kimseler kılmıştır. Seçkinlerinden kılmıştır. Ve senuarridu değineceğiz ileride ila namazice bu örneklere min tevilatil isney aşeriyeti, İsna Aşeri'nin tefsirlerinden ve şi'ati seyyiyeti, o sebeiyeti, pardon, sebei olan Şia'nın sebei kolunun, Şia'nın sebei kolundan olan örneklerine değineceğiz. Fi kitabillahil kerim, Allah-u Teala'nın kitabını tefsir etmedeki o şeylerinde. İsna Aşeriye de hani Şialığın birçok konu var. İsna Aşeriye var, Sebeiye var, Gullat var. Tamam. Ondan sonra bir kısmı mu'tedil, bir kısmı değil, bir kısmı sadece Hazreti Ali'yi seviyor, bir kısmı diğerlerini tekfir ediyor, bir kısmı Hazreti Ayşe'yi affedersiniz zina iftirasında bulunuyor. Bunun gibi birçok yanlış şeyleri var. Tamam mı?
Diğer derslerden de haberdar olmak istiyorsunuz arkadaşlar, kanalıma abone olup inşallah gelecek derste tekrardan buluşmak dileğiyle. Subhanakallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.
يا ديمة خير وعطاء ويمام لقاء.